Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte helyumlu gülmeme challenge yapacağız. Bu nasıl olacak? Elimizde bir bardak su olacak. Ve bu su <laughs> insanın ağzında dururken karşıdaki taraf helyumu çekip diğer tarafı güldürmeye çalışacak.
Güldürmeye çalış.
Arkadaşlar bu videoyu çok sağlam bir like bekliyoruz çünkü şu arkadaşları alırken ciğerimiz soldu. Otobüse ben bunlarla bindim. Bunlarla, inanabiliyor musun?
Ben tuttum lütfen.
Otobüs şoförüyle kavga ediyorduk. Neymiş efendim? Bunları alamazmışız.
Bitti artık.
Siz kimi almıyorsunuz ulan dedim sonra onlara ben.
Ne?
Adamın asabını bozma.
Ne? Sonra bir...
Sonra birader dedim ben de bunlara, sen kime şekil yapıyorsun ulan? Benim dayımın çocukları var ya, mermiye kafa atıyor kafa.
Abi bir gol atmışız.
Abi bak ben sana söyleyeyim, ben delikanlı adam.
Yuttum.
Yuttu arkadaşlar, cezası var, cezası.
Anlatacağım. Dur bekle bekle.
Nereye bekle? Balon bitti.
Sıra bende. Ne desem ki nasıl güldürebilirim?
<laughs>
Hazır mısın? Okey mi?
Reis senin gibileri burada çok gördük ya.
Ama ne diyerek güldürebilirim ki seni? Dur.
Seni öldürürüm ha, buralarda bana dayı derler. <laughs> Seni var ya pataklar pataklar öldürürüm ha. Nasıl gülüyorsun oğlum ya? Aferin. Nasıl güldürebilirim acaba? Dur. Reis buralarda... <laughs> Oğlum bitiyor ya, olmadı. Ben seni nasıl güldüreceğim? Ben sana ne diyeceğim? Reis bugün nasıl mavi dilin oldu? Masmavi oldun ha. Masmavi ışık sevdiği attın ağzına. Aa, masmavi oldun. Ara masmavi oldun o. Ya yeter ama ha. Gülsen de ya yeter. <laughs> Işık sevdiği attı ağzına, masmavi oldun ağzı öyle. İnsanlar buna bakıyor böyle.
Bana masmavi olmuştur.
Hayır.
Hayır. Dur.
Bunun ağzı masmavi oldu böyle. İnsanlar bakıyor, otobüs şoförü bakıyor böyle. Allah senin belanı.
İğrenç.
Ne oldu? <laughs>
Seni öldüreceğim ya, yemin ediyorum ya. Arkadaşlar ya bana ne oldu?
Ah.
Bir dakika.
Ehliyet ruhsat lütfen. Çek sağa çek. Beni çıldırtma.
Benim dayımın
Çocuklar var ya mermiye kafa at.
Ya.
Welcome to my YouTube channel guys. It's follow. Hepinize merhaba, ben Yağmur Kral.
Lama gibi fırlatıyor lama.
Ya git şuradan.
Şimdi.
Arkadaşlar birazcık kustum ama olsun.
Birazcık kustun mu? Üzerimde balgam var ve sesim hala ipince. Bakar mısın?
<laughs> Düzeldi.
He?
Sesim düzeldi.
Mesnevi derli derli salladım. Döndüm benim.
Gülsene ya, hiç gülmüyor bu. Gel lan.
Bana gibi şaka yapmışlar var ya, Cemal var Cemal bunun ağzına attı şıp sevdiği şaka sakısıymış. Nasıl böyle masray oldu ağzı masray. Ha, git ya. Ben de Mevlana gibi. <laughs> Karıncalar böyle dönüyor arada Mevlana gibi yapıyor.
Böyle Mevlana gibi. Ya, gül ya ama. Gülme ya da dur. Bence gülme.
Yallah kusma. Ben de Mevlana gibi şıp sevdiği atmış ağzına masray oldu.
Ay dur. Dur, dur sakin ol. Durur musun? <laughs> Güler misin? Git her an şunu şöyle üstüme sereyim de üstüme ser.
Bunu kandırdılar, şaka sakızını attım o ağzına, mosmor oldu ağzı, millete mosmor mosmor olmadı. Ben de Mevlana gibi. <laughs>
Reisler gülüyor, yut onu, yut onu. Yutar mısın? Nasıl? Bitti? Yiğit. Ya of, ben mi? Lanet olsun ki ben kaybettim sanırım. Ama sen de hönkürdün. Sen 10 kere hönkürdün. Allah! Ah, dayak yedim.
Arkadaşlar çok eğlenceli bir challenge'tı. Bu tarz challenge'larınız ve Yağmur'la daha fazla videolarınız var, video fikirleriniz varsa aşağı yorum kısmına yazmayı unutmayın.
Harikaydı.
Bu videoyu çok sağlam bir like bekliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bayağı eğlenceli bir video oldu bu arada. Bye bye. Dur.
Bye bye.
Bye bye ne?
Bye bye.
Yumruk mu?
Yumruk vur.